Çekici eyvah, yavaş yavaş yavaş. Oğlum ne yapıyorsun lan? Adam tekerimi çaldı ya. Tekerimi çaldı. Vay arkadaş ya. Tık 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 hadi. Geliyor geliyor geliyor, manyak geliyor. Adam adam, helal olsun lan sana. Harbi helal olsun. Eyvah ko. <laughs> Fena bitti. O geliş böyle bitmemeliydi ben yedim. Ya biz oraya gideceğim. Yavaş dur, sakin sakin. <laughs> Korktum abi. Adam öyle bir geliyor ki vallahi korkuttu beni ya. Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir video videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğüm bugün çok efsane bir serimiz olan Hatalı Park ile karşınızdayım dostum. Umarım keyifli her zamanki bin karşınızdadır. Dostlarım bugün ne yapıyoruz? Bir tane düdüklü tencere var. <laughs> Gitmiş yanlış bir yere park etmiş. Ben de hafta sonu normal çalışmıyordum ama arada bizim muhtar, her zamanki muhtar dedi ki acil gelip gelme, bunu kaldırman lazım burada. Burada araç geçecek öğlen. Büyük araç geçecek, bunun gitmesi lazım dedi. Bana yönlendirdi. Ben de gideceğim, onu çekeceğim. Bakalım ne olacak diyorum. Dacia Logan sürüyorum. Logan ama pardon Dacia değil, Renault Logan sürüyorum. Renault Logan. Gideceğim, bizim çekiciyi alacağım. Çekiciyle gideceğim o arabayı çekmeye. Bakalım ne olacak. İtalya haritası. Sevdiğim bir harita. Hadi bakayım, ne zamandır sürmüyorum. Bu versiyonu bayağıdır sürmüyorum. Özlemişim açıkçası. Harbi özlemişim. Ulan bilin bakalım ben ne yapmayı unutmuşum. Ulan her zaman unutuyorum lan. Dur geliyorum. Direksiyonun şeyini açmayı unutmuşum da güç düğmesi. Onu açtım. Devam ki dostlar. Hadi bakayım ne olacak. Direksiyonu çok güçlü açmıyorum. Ufak tatlımlık bir direksiyon gücü de. Hadi bakayım şöyle az bir şey dönsün yeter agam. Ha şöyle gidelim. <laughs> Önce şehir merkezine gideceğiz. Oradan yükümüzü alacağız. Yükledi de şey yani bizim çekiciyi alacağız. Oradan da çekmek gideceğiz. Bakalım ne olacak. Sağdan gideceğim tabii ki. Soldan gitmeyeceğim. Orası biraz sıkıntılı bir yol. <laughs> Burası da biraz sıkıntılı yol ama olsun. Eyvah. Burada ne olmuş? Eyvah eyvah eyvah. Buradan biz gidemeyiz aga. Burada yol tıkanmış. Dönsek öbür taraftan gidebilir miyiz? O da bir tık sıkıntı. Ya kardeşim daha ilk dakikadan da böyle kaza yapmazsınız ya. Normal şart bak burada böyle yaparım ha. Hiç acımam ya. Gördün mü hareketi kes? Hareketi gördün mü? Yapıyoruz kardeş, hayırdır yani. <laughs> Biz de bu ana size arabanın sesi gelmiyor. Vay arkadaş unutmuşum açmayı, dur. Aç aç aç. Dur abo az kaldı vuruyorduk ya lan. Adama bir bütün oluyordu. Az kaldı nur topu gibi bir araba daha oluyordu. <laughs> Abi burada ne olmuş? Bunlar niye sürekli kaza yapıyor ya? Ben anlamadım ki. Ulan yola mı sığmıyorsunuz siz acaba? Abi bunlar kaza... Eyvah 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 eyvah. Nereden girdi Fero? Oradan yoldan mı geçilir? <laughs> Vay arkadaş yola sığmıyorlar galiba. Olabilir olabilir. Neyse ah ayna. <laughs> Alt üstü aynayı vurduk. Araba niye o kadar hasar aldı ya? Vallahi kardeşim sanayi çocuğuyuz. Her tarafta yanlıyoruz. Hadi bakayım. El freni bizde meslek. <laughs> No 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 no. Oğlum Citroen gördünüz mü? Biraz hızlı gelse yan yatacaktı harbiden. <laughs> Vay arkadaş. Oo kel Muharrem. Adam adam.
Şimdi soldan geçsem ne olur? Bir şey olur mu? Olmaz herhalde ya. Arkada bir kaza oldu şu anda. Ben şuradan geçeyim aga. Siz beklerken ben şöyle eyvallah eyvallah aynen. Aynen ben de sizi tanıyorum bir yerden. <laughs> Hiç sessiz yabancı gelmiyor. <laughs> Adamla dertleştik biraz ya. Çok alt yaptı böyle, dedi ki böyle olmaz falan filan. Yani olur olur. Dayıcım ben burada nasıl geçeceğim şimdi ya? Sağdan geçebilir miyim acaba? Allah'tan bu arabayla <laughs> kaza oldu gene. <laughs> Ben şu aradan geçerim ya. Eyvah, aynayı vuracağız mı? Oh, oha oha. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bu nasıl bir ortam? Like atmayan bu adam gibi havaya zıplasın. Hadi bakayım. Videoya kanala ilk defa gelse abone olursun. Like atmadan da geçiyorsun. Hadi bakayım. Ben de gazlıyorum. Her like bir litre benzin olsun. Hadi bak. Bu da tarzımız olsun. <laughs> Böyle yardıran sizi. Sollamaya geçer miyiz? Geçeriz. Abi bunlar ne burada? Allah Allah. Durmadım. Eyvah ko. Nereye giriyorum abi? Tersten giriyorum. Manyak gibi gidiyorum ya. <laughs> Ulan geçen gün bir tane story paylaştım işte bizim arabayla giderken böyle. Abi adama bana yazılan yorumlara bak. Abi öndeki arabaya çarpsa ne olacak? Airbag açacak mı denesene. Abi bu araba 200 basmıyormuş. İşte tünelde giderken şey yapmıyorsun. <laughs> Millete gelen yorumlara bak, bana gelen yorumlara bak ya. <laughs> Çok garip gitti ya. Bir sürü böyle değişik değişik absürt yorum var. Hani hoşuma da gitti ya dedim vay arkadaş. <laughs> Özellikle Cengiz mi ne vardı bir tane. Abi öndeki arabayı vursana bakalım airbagler çalışıyor muymuş. <laughs> Airbag patladı kazası. Hata sollama serisi gerçek hayat. <laughs> Bunlar aklıma gelmeyen bir sürü var yani. Aga be, hatırlarsınız bizim Eren Nalbat vardı. Hatırlayanlar bir yoruma kalp atsın bakayım. Eren Nalbat'ın dükkanı gelmiyor. O da bıraktı. Hadi bakayım. Has kadını adam eksildi. Neyse yapacak bir şey yok kardeş. Biz kalanlarla yola devam edeceğiz. Bir de bakmasın bu video geliyor. Abo direkt en başa sabitlerim valla. Eren. Neyse. Şu arabamızı park edelim. Burada kalsın bu. Biz diğer arabayla yola devam edelim. Ha. Bin kardeş. Opel. Opel'e çıkacağım. Bu sefer de Opel olsun. Her seferinde farklı oluyor. Opel 2023 kasa çekicimizle yollara akıyoruz agam. Bu akülü modu çok tatlı güzel bir mod biliyorsunuz zaten. Bilmeyen için ufaktan söyleyeyim. Bizim modumuz. Bunları Modland'dan falan veya Patreon'dan ulaşabiliriz. O ne yaptı öyle? Gördünüz mü adam? Adam nasıl yanlıyordu lan öyle? Bu arabanın biraz çok düşük değilmiş. Şunu biraz daha yükselteyim de. Prospect biraz yükselsin. Abi Peugeot Boxer her zamanki gibi bildiğimiz gibi tam Zibidi Edition. Abi adam normal gidemiyor. Hep drift. Ne yapıyor oğlum? <laughs> Adam otobüsü itiyor. Vallahi bir düşüncedir. Saygı duyarım. Yapabilirsen de helal olsun derim. Eyvah bu bizim üstümüze sürecek. Kaç Fero. Of kaza yaptık. Ya abi.
Rıdvan iyi misin lan? Gececi tayfa Rıdvan'a girdik. Rıdvan bir şey oldu mu lan? Rıdvan eyvah ko arabamızı yamult. Rıdvan hep senin yüzünden ya. Ya Baksır sen bana yol vermezsin değil mi şimdi? Dur. Ben şu Salih'i alıp at. Salih iyi misin? <laughs> Şöyle geçeyim agam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Ha, devam ki. Arabanın sesi bir tatlı geldi bana. Allah. Abi bu arabaların birinin sesi çok yüksek, birinin çok düşük. Ben bunu bir çözemedim. Abi çözemiyorum ya. Vallahi bu ses oyunu çözemiyorum ya. Buradan mı geçiyorduk lan bakayım yol bura mıydı? İnşallah burasıdır ha. Vallahi hatırlamıyorum. Ha burası tam doğru. Şöyle topla. Çekici eyvah yavaş yavaş yavaş. Oğlum ne yapıyorsun lan? Adam tekerimi çaldı ya. Tekerimi çaldı. Vay arkadaş ya. Böyle de yapmazsın be dayı oğlum. Vallahi yapmazsın ya. Yenile. Kim yazacak abi arabayı yeniledim takipten çıktım. <laughs> Tekerim yok ne yapayım. Adam yorum yazıyor abi arabayı yenileme. Lütfen yenileme. <laughs> Öyle git. Pert git. Dert değil pert et. Kardeşim pert ettim de bu kadar da fazla sanki. Dayı sen oraya girdin de seni şöyle döndürmem lazım. Ben gideceğim çünkü de. Tamam. Bak bak ters. İyi saç. Ha, ne bekliyorsun işte. İyi saç. Ha, zibidi İsa işte. Lastik getir lan bana. Yürü git. Geri git geri. İsa. Oğlum. Oha İsa'lar hani bir de İsa'lar uçamaz derler. <laughs> Bakın gördünüz uçuyor. İsa uçmayı biliyor bir kere. İyi uçardı. <laughs> Eyvah ko buradan sığmaz ki bu araba. Var mı lan? Bakayım. Deneyelim mi? Yok sığmazmış. Salih. Salih. Şöyle geri git bakayım. Ah, geçtik geçtik. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Abi herkes de benim adamı alıp sağ atmam bekliyormuş. Attığım gibi herkes gazladı yani. Vallahi helal olsun ha. O da güzel. Fantastik işler deyince akla gelen Ferhat Aydın'a kaldığı yerden devam ediyor. Yollara gidiyor. Yollar. Yollarda bulurum seni. Gazladım mı giderim ben şimdi. Dön lan dön dön dön. Of. Direksiyon biraz fazla sert yapmışım. Vallahi fazla sert yapmışım. Eyvah ko dedirtiyor bana. Hadi bakayım ne alınıyor o zaman? <laughs> Adam alıp aşağı attılar lan. <laughs> Adam aşağı attı. Eyvah ko. Ya hadi otobüs devam et hadi. Salih manyak mısın oğlum sen ya? Bu Salih lan. Dur.
Geliyor. Paramparça eder. Yemin ediyorum var ya, acımaz vurur geçirir yani. Şimdi ben burada nasıl geçeceğim? Dayıcım siz şimdi Rıdvan. Git bakayım aşağı. Muharrem. Yol bakayım bakayım. Salih. Rıdvan da al. Salih. Muharrem al aşağı in bakayım. Gidin bakın bakayım ben orada mıyım? <laughs> Adam da ayağa kaydı aşağı düştü ya. Ah be. İyi adamdı. Yürü lan Citroen, niye duruyorsun? Hadi hadi. Rıdvan geliyor. Yürü Citroen. Kardeşim. Hadi. Hadi yürü. Tak tık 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 hadi. Geliyor geliyor geliyor. Manyak geliyor. Adam adam. Helal olsun lan sana. Harbi helal olsun. Eyvah ko. <laughs> Fena bitti. O geliş böyle bitmemeliydi be yiğidim. <laughs> Çok güzel geldi ya. Ben buraya en başa koyarım chat. Vallahi güzel geldi. Adam adam. Vallahi en başa koyarım, güzel geldi. <laughs> İyi gelir. Şimdi ben şu Citroen'i itemem. İter miyim? İterim aslında ama küçük araba zaten. Ama sollamayı tercih ederim. Geçtik mi geçtik. Bu sağdan gitmek tehlikeli. Bu sağdan gitmeyeceğim. Çünkü çok uğraştırır. Ben buradan kimsenin olmadığı yoldan. Uzun ince bir yoldayım. Evet dostlar, burada bir yerde arabada. Acaba nerede? Allah, araba gitmiyor. Vay arkadaş. Yürü lan. Niye gitmiyorsun dayı oğlu? Git artık. Hadi. Heh. Araba bir gaz yemedi de yeniledim bir. Bir yaşlanmış. Neredeydi lan bu araba? Burada bir yerde bir şey var. Bir karakol tarzı bir yer. O ara sokakta. Burası mıydı lan karakol? Aynen bak polizer. <laughs> Poliziya. Ha şurada. Araba da şurada karşı sokağında. Sağ çapraz sokağında. Bakın biz oraya nasıl gireceğiz. Dur bakayım arabayı göreyim önce. Bir tane Kangoo. Aynen. Burada Renault Kangoo. Buldum seni. <laughs> Şimdi onu orada alacağız. Da nasıl alacağız? O biraz sıkıntı. O araya bu arabayı nasıl sokacağız? Eyvah ko. Bir dakika. Bir plan yapsaydık önce. Direkt aldık. Geri geri şuraya doğru yanaşak da. Gerisi kolay. Hadi bakayım. Eyvah ko. Dur lan. Şöyle ulan VR alayım da şöyle dışarıdan sürmek istiyorum ya. Vallahi baka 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 böyle. VR'e her an VR alabilirim. Aslında alabilirim. Alacağım yani. <laughs> İnşallah. Eyvah eyvah eyvah. Ha. Gel bak şöyle. Şöyle döneyim mi? Gider mi? Gitti. Tamam. Herhalde şöyle oldu gibi ha. Yüklenir mi? Bakayım. Yüklenir ya. Yükleriz yükleriz, tamam. Araba kalsın böyle. İstobet Fero. Aa, fazla kaldırmaya da gerek kalmayacak. Tamam.
Dur şunu aslında kaldıralım. 10 numara oldu lan. Arabayı direkt bir şekilde yükleyebiliriz hatta. Ha. Hiç. Düz bir şekilde gelsin abi araba. Dur. Vallahi 10 numara. Ben buradan sığar mıyım? Vallahi sığdım. <laughs> Şimdi normal şartlarda dostlar ben burada ip bağlar götürdüm ama zaten bayır aşağı olduğu için, tamam mı? Arabanın anahtarı da bize varmış. Farz edelim. Saldık abi arabayı. Hopa. Ha, eyvah ko. Keşke biraz daha ileri D freni bassaymış. Bakayım. Tamam. <laughs> Ya vinç falan bağlardım da dostlar. Vinç bağlamak bu ara sokakta çok zor olacak. Videoda sıkılmasın diye bir kimse. Böyle hızlıca hallettim, tamam mı? Çaktırmıyorsunuz siz de. Arabayı kaldıralım şimdi. Kaldır. Bak 10 numara oldu lan. Direkt bindirdik. He, Allah. Oğlum bu da Aki'nin modu, bu da Aki'nin modu lan. Şimdi fark ettim. Aki. <laughs> Aki'nin modları birleşti. Vallahi bak şimdi fark ettim. Niye ben böyle bir şey yapmışım? Ticari koymak istiyorum. Yani ticaride bu geliyor. Bir daha önce Ducati falan yaptığım için bu sefer de Opel'i göstereyim dedim. Kısmetse Opel. Haydi bakayım. Şimdi dayı olup buradan yavaş yavaş gidebiliriz. Şimdi arabayı çalıştır kardeş. Yavaş yavaş ama dur. Arkayı da takmamamız lazım. Biraz ileri git sonra. Önce iyice biraz bayağı git ileri. Kurtarmış mıdır? Herhalde kurtarmıştır. İnşallah kurtar. Önü vurmayak lan. Eyvah kurtardık mı? Şurada bir arabayı bir kere düzeltmek gerekebilir. Ufak bir döndürme lazım gibi. Şimdi otoparka çekeceğiz. Belediyenin otoparkına. O da aşağıda. <laughs> Anam, anam. Araba arkayı vurmayız değil mi lan? Oo, vurmadık. Rahat döndük lan. Beklediğimden çok daha rahat gittik. İyisin Fero, iyisin, iyisin. Devam ke. Şöyle yavaş ke. Belediyenin otoparkına çekeceğiz. Belediye, belediye. La belediye izliyor la belediye. Aha BeamNG Drive Belediyesi. <laughs> Abi onu nasıl becerdin ya? Harbi misin sen ya? Oraya gitti vurdun mu sen harbiden? Adam yana oturttu lan. Beceriksiz adam. Bunlar da şoför diye alıyorlar ya. Ah. Ah o şoförlük. <laughs> Bunlar da şoförüm diye geçsin. Hadi bakayım yavaşça git. Yavaş lan yavaş. Bayırı bak bu arabayı var ya, bu sırtındaki 2 ton yakındır o araba. Yukarıda çıkmaya çalışsam zorlanırım. <laughs> Aşağı doğru şu an araba freni bas bırak. Yani basmasam uçacak. Da burada nasıl geçeceğiz biz şimdi, eyvah ko. Ya hadi ya hadi hadi. Dayıoğlu. Oğlum sabahtan beri sizi sağa sola atıyorum. Salih. Salih bak bakayım ben yerde miyim? Güzel mi lan? Vallahi hiç bekleyemem kardeş. Kusura bakmayacak Salih. Alır atarım. Beni bilirsin. Önümde duranı atarım. Tarzım farkım. Farkım tarzım. Hadi bakayım.
Dayıcım durmayın. Eyvah ko frene basıyorum da araba biraz durmakta zorlanıyor gibi. <laughs> Bir tık sıkıntı. Ya Citroen Allah aşkına sen normalde yardırarak giden bir araba. Sen niye duruyorsun burada? Oğlum küçücük arabasın lan. Yürü yürü. Yürü. <laughs> Adam itiyorum ya. Eyvah ko. Dur otobüs dur. Taktık otobüse taktık ya. Geç. Abi aynam kırıldı ya. Hay senin ben. Ulan Citroen. Ulan Citroen. Citroen. Vites takmazsak tabii gitmez araba. Yürü yürü. Oturttuk lan arabayı. Vallahi hiç şey yapmam, çizerim. Biz böyle bir delikanlıyız. Affetmem. Çizerim. Mereles ne oldu lan sana? Oğlum Mere... Oha. Oha. Oo. Oh. Mereles burada paramparça olmuş. <laughs> Mereles'e burada bir geçmiş olsun alırız chat. Hadi baş. Yardıranzi. Allah çıkma. Salih çıkma Salih. Oğlum öyle çıkılır mı lan yola? Anten insan bakar sağına sonra araba var mı yok mu diye. Vay arkadaş. Gidecek kaza yapacak bir de bak gitti. Hop. Oho, vura vura döndü. Vallahi helalim var ha. Yemin helalim var. Ben sana inandım, sen dönersin oradan. Hatta sana yardım bile ederim. Geç. Adamın kapısı elimde kaldı. Hadi Salih devam et. Hadi Salih. Salih abartıyorsun ya. Alt üstü kapının elimde kaldı ya. Adam duvara girmiş bir şey yapmıyor. Sen ne orada? Ya bu Salih ne kadar... Bu eskiden böyle değildi. Bu bozuldu aga. Bu Salih eskiden zibidi gibi sürerdi. Yani yapacak bir şey yok. Adam uçurmak istedi. Ben de uçurdum. Döndür kardeş şöyle yavaş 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 yavaş. Eyvah ko. Hadi bakayım. Sağ sol. Geçtik buradan. Şuraya gidelim. Aha belediyenin parkı. <laughs> Belediye yok lan, burasıyla aşağı ineceğiz. Bir dakika. Belediye parkı aşağıda. Aslında burası da olabilirmiş. Aşağısı daha güzel ya. O yüzden oraya gideceğim. Yavaş dur. Sakin. Sakin. <laughs> Korktum abi. Adam öyle bir geliyor ki vallahi korkuttu beni ya. Abi manyak mıdır nedir ya? <laughs> Bir araba bu kadar korkutmamalı beni ya. Oyun bu. Kendine gel Fero. Dur şunu 35. Eyvah ko. Şu niye bozuldu? Eyvah ko ya. Gene mi ya? Oy oy.
Karadır kaşların. Bak geri geliyor. Oğlum bu adam var ya harbi dibide. Allah harbi dibide. Abi adam oynuyor ya, oynuyor. <laughs> En iyi şoför. Yavaş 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 yavaş. Abi adam korkudan beni döndürmedi de ben buradan nasıl döneceğim lan şimdi? Kaldırıma çıka çıka ufaktan kaldırım destek payı var. Devam. Burası biraz bozuk yol. Sakin. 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 Oğlum Peugeot Boxer. Net en güzel drift atan yapay zeka arabası. Abi adam drift yapmak için yaratılmış. Bu oyunda. Yardım Fero kimse gelmeden. Bir gelmeden geçtin geçti. Geçemezsen bir daha geçemezsin buradan. <laughs> Geçtik mi geçtik, tamam. Geldik belediye parkına. Geldik geldik. Geldik. Ben geldim. Ha, bir dakika. Böyle değil, arabayı buraya yanaştıracağız tabii ki. Gel. No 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 no. Tamam. İndir bakayım dayı oğlum. Gel. Kaldır. Oha araba sallandı lan. Alt üstü az kilo ya. Değil mi? Değilmiş. Lan in. Dur lan. Yanlışını indirdik. Abi şu ortadaki tuşa basmak çok zor ya. Git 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 git. Hadi git. Çok erken indirdik. Daha mesela tamam yere tuttu yeter. Oh tam zamanı indirmişiz lan aslında. Ha. Tamam kal böyle. Topla şimdi hacı abi. Tuşlar bas. Dur önce bu. Kalk kalk kalk. Kalktın mı? Kalk kalk. İndir bunu da. Adamsın. Adam adam. <laughs> Adam görün adam adam. Aferin sana. <laughs> Gidip bunu da garaja bırakak. Yardırarak gideceğim ama. Biraz az video olmayak mı abi heyran? Oy. Az kadar diye giriyorduk. Nur topu gibi bir de Audi'miz olurdu valla. <laughs> Gelen yok değil mi? Yok. Yapıştır Fero. Geçtin geçtin, geçemezsen bir daha geçemezsin. Yapıştır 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 yapıştır. Geçtik. Vallahi 10 numara geçtik.
Kaza oldu ya. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar da bay bay. Görüşürüz.